Evet, selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben bugün neredeyim bilin bakayım.
Aleykümselam.
Fındık kuyusunun içine düştüm. Fındık. Ee, ben bugün Gülsüm'ün dayısının evinin yanındayım. Kuzenleri de burada, yengesi de burada. E biz bir el sallan bakayım şöyle değerli arkadaşlar.
Evet, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Sen fındık yiyor mu lan?
Yeah.
Niye?
Yiyorum.
Niye yemiyorsun?
Yiyorum.
Neden yiyemiyorsun?
İşte yemiyorum.
İştahın mı yok?
Evet.
Bu çocuğu doktora niye götürmüyorsunuz siz? Bu adamın iştahı yokmuş baksana.
Bu çocuk, bu çocuk sekiz gün hastanede yattı ya.
Evet. Hastanede çok yattın değil mi oğlum?
Ya. İyi maşallah bayağı da fındık varmış ya.
Çok şükür Allah bin bin bereket versin.
Allah daha çok versin. Göz olanın gözü çıksın vallahi.
Bunu toplamaya uğraşıyorlar bir aydan fazla işte.
Erdoğan amca çok zengin oldu de.
Öyle değil mi?
Hadi kameraya bak öyle de.
Aa,
Ya fındık toplamayı gerçekten ben sevmiyorum. Şimdi benim hiç hoşuma gitmiyor vallahi fındık toplamak. Ama yemesine geldiğinden fazla yiyor.
aa, yemesi kolay.
Evet. Evet, fındık güzel arkadaş. Bu sene sezonu kapattık.
Toplaması zor.
Evet evet. İyi maşallah ya.
Sezonun
Vallahi güzel.
Evet, bir de kurutabilsek daha güzel olacak.
son sezonu.
Vallahi havalar böyle giderse vurur.
Evet, güneşimiz de var.
Evet. Evet.
Düşersin. Pınar düşersin.
Allah'a şükür.
Senden. Hayır, hayır, hayır.
Hem yapıyorlar, hem topluyorlar.
Çınar gel buraya.
Hayır geldi.
He? Bak, bak seni ablalar izleyecek buradan, tamam mı?
Hayır. Hayır.
Sen baban kanalını te telefonunu alacaksın Elihan. YouTube'a gireceksin, beni bulacaksın orada, tamam mı? Tamam mı?
Gel buraya.
Evet dayıoğlu, yenge, ne dersiniz? Bu sene fındık ağası sizsiniz duyduğuma göre.
Evet, bu sene amcamın oğlunun fındığı bol.
Allah daha çok versin.
Bu ikinci harman.
İki, iyi maşallah maşallah.
Bu ikinci harmanı.
beş ton fındık yapıyor kendisi.
Beş ton. Ee, İstanbul'da da kaç tane dairesi var bunun?
beş altı tane dairesi var.
Dairemiz falan.
Dairesi var değil mi?
Dairemiz falan yok abi.
İyi, Allah daha çok versin.
Ben, ben garip bir köylü çocuğuyum.
<laughs>
Garibanım ben. Allah'a çok şükür halimize.
Herhalde buna da şükürler olsun valla.
Evet. Şükür.
Allah'ım olmayanlara da nasip etsin.
Evet, evet.
Amin amin.
Allah'ım
Cümle.
Amin amin, olmayanlara da versin Allah'ım, çok
olmayanlara da versin.
Çok.
versin.
Gel oğlum gel.
Bundan iyisi can sağlığı.
Kimse yağ okumasın.
Evet. E, ilk videomuz bugün
Sağlığımız yerinde olduğu sürece
dayımızın evinin, evinin önünde oldu.
Evet, evet.
hiçbir şeyin önemi yok başka. Önce sağlık, huzur.
Evet, nasip.
Eniştemiz geldi sağ olsun. Geldi, tozdu.
Teşekkür ederiz.
Fındıklarımızı tanıttı.
Evet. Fındık siparişi vermek isteyenler benden,
Tabii fındık siparişi de alınır yani.
evet, bana da ulaşabilirsiniz.
Anne.
Nasıl numaram da var.
Bir boylurum anne.
Mesajlarda da yorumlarda da yazabilirsiniz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Kayan
Bundan bilginiz olsun.
Evet.
Kayan doyuyor.
Yalan olmaz.
Show T V'de kendini seyret.
Evet, fındık makinesi bu fındıkları böyle dene dene yapıyor. Koruklarını, çürüklerini ayırıyor. Denesini bir yere arıyor. Kardeşim kolay gelsin.
Ya teşekkür ederim. Sana da kolay gelsin.
Sağ ol. Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür iyi.
Allah daha iyisin.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle kardeşim. YouTube'dan, YouTube'dan takip et.
Yengesi mi mangal?
Evet, harmandan ayrılıyorum şu anda. Evet, fasulyeler dökmüş maşallah. Pıtrak gibi vallahi, şuna bakın. Belki bize de yemek nasip olur. Evet, e, benim can tertibim geldi. Arkadaşım. Hem askerliği beraber yaptık. Yani tesadüf yolda karşılaştık. Tertibim nasılsın? İyi misin?
Selamünaleyküm dedik. Hoş geldin dedik.
Hoş bulduk canım benim.
Tamam, acil işim var. Hatırla.
Ey maşallah maşallah. Yan yana iki tane bir tebekten iki tane kabak bakın arkadaşlar. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. İnanılacak gibi değil. Şu armudun bolluğuna bakın. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Allah'ım vermiş be. Allah'ım vermiş, şükürler olsun. Verene. Ey maşallah. Elmalar desen öyle. Ey maşallah. Bizim pancarımız olmazsa olmaz. Görüyorsunuz değil mi? Ey maşallah. Şu güzelliğe bakın ya. Elmalara bakın. Ey maşallah. Bunlara kış elması diyorlar. Elmalara bakın. Elmalara. Ey maşallah maşallah. Hurmalarımız da var. Tarihi bizde serendir derler buna. Önceden buna e, kumanyalarımızı koyardık. Bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Hep el yapımı bunlar. El emeği var bunlarda. Görüyorsunuz. Ya. Kaç yıllık bir yapımdır bu. Elmalara bakın.
Temsilcisi.
Evet, yakışıklı poz veriyor arabanın yanında. Babasının oğlu.
Renkleri hangi renkten isterseniz e, ona göre.
İsim neydi abi?
Ne yapıyorsun babacığım?
Evet, Orduluyum abi. Evet, çayım geldi, kekim geldi. Hizmet bol burada. Ben her zaman gelirim buraya. Evet, değerli ablalarım. Geziyoruz hep beraber. Köyümüzde, memleketimdeyiz. Sizleri, sizlere Çamlı'yı bile gösteriyorum bak. Köyümüzü, fındık bahçeleri, ormanlar. Ondan sonra bakın en son nereye gideceğim bakın. Hep beraber göreceğiz. Ey bu patika yollarda yürü, yürümeyi özlemişiz be vallahi. Bakın. Orman içi, tikeninlik. Görüyorsunuz hiç yol gözüküyor mu bakın. Fındık bahçeleri. Evet, su deposu. Bu çeşme daha önce yoktu burada. Bu bayağı olmuş burada yapılalı. Ama ben ilk kez görüyorum. Yemyeşil her taraf. Vallahi yemyeşil. Görüyorsunuz değil mi? Millet hep tel çekmiş bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bahçeye giden yollar. Elmacıklara bakın. Evet, burası bizim merkezimiz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Maşallah cevize de güzel ceviz var. Vallahi. Ama da kapak açmamış bunlar. Var, zamanı var. Vallahi nereye gitsem elma ağaçlarından karşılaşıyorum. Şuna bakın. Maşallah. Önceden buralarda böyle yol yoktu. Hep sonradan açıldı vallahi. Yani bu yolu verenlerden Allah razı olsun. Gerçekten çok büyük bir sevap. Ay maşallah maşallah. Elmaya bakın be. Vallahi yola dökülmüş bakın. Şimdi hep beraber göreceğiz.
Bakın elmalar görüyorsunuz değil mi? Hep yere dökülmüş. Bakın. Bakın. Bunlara demir elması diyorlar bizde. Bakın ağaca bakın. Maşallah. kırk bin kere maşallah. Allah'ım vermiş be. Vay be. Traktörü görüyorsunuz değil mi? Ne traktördü be. Zamanında vallahi. Vay be. Samanlık. Su deposu. Patika yolları. Ah ah bu yollarda ne gezerdik be. Şu yollara bak. Çok oldu bu yollardan geçmeyeli. Yoruldum be. Vallahi yoruldum. Oh. Bak. Bak. İhti ha karga. Karga karga. Görüyorsunuz değil mi? Önceki yollarımız bizim hep böyleydi. Patika yolları. <coughs> Ben nereye gidiyorum bilin bir bakayım. Video izlenmeden yorumlarınızı hemen bana yapın. Değerli ablalarım, gittiğim yeri bilecek misiniz bakalım. Ormanın içindeyim ben şu anda. Can güvenliğim yok. Ee, eskiden bu odunlar burada kalacaktı ya böyle. Bu şekilde. yetmiş beşlerde, seksenlerde. Hayatta dur durmazdı bu odunlar burada. Hemen alırlardı yani odun, odun olmayanlar. Bakın tiken ucuna bakın. Bahçenin içi. Görüyorsunuz. Her taraf yemyeşil. Evet. Bayağı bir yoruldum. Buraya çıkana kadar değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben nereye geldim? Ben bugün ee, evime uğramadan evime uğramadan öncelikle annemi babamı ziyaretine geldim. Önce onlara iki Fatiha okuyacağım. Ondan sonra Nerede olduğumu bileceksiniz. Evet. Bizim memleketimiz böyle. Burada da mezarlık, e, lavabası, yani namaz kılmak için mescit gibi bir yer yapmışlar buraya. Emeği geçenlerden Allah razı olsun hepsinden. Güzel bir şey yapmışlar buraya. Şükürler olsun. Bakın ama bir sabi bakımsızlık var. Şimdi işin gerçeğine konuşmak lazım. Şu çalıların burada ne iş olur? Bak. Yani buraya meftayı koymak için yer yapmışlar ama maalesef şu çalıların burada ne iş olur ya? Şu çalıların. Yazık günah. Şuraya bak. Plastik tabletler. Yani bir de bu mezarlık diyorlar yani. Yani şuradakiler temiz yasalar ne iyi olur. Vallahi. Görüyorsunuz. Allah'ın bütün ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. Evet. Bayağı bir ot var. Bunu buraya niye koyuyorsunuz değil mi? Bunun üzerine koymuşlar buraya. Yani şöyle kenara da bırakabilirsiniz. Evet. Ot bürümüş. İşte bakım olmayınca böyle oluyor. Bunların da temizliğini yapacağım zaten. Ya. Üç günlük dünyada kalp kırmanın hiçbir anlamı yok. Hepimiz buraya geleceğiz böyle. Gerçekten. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Evet. Bayağı bir ot hediye olmuş. Bakın. Her şey ana baba diye bir şey yok. Önemli olan onların hizmetini vermek. Ya bu iş böyle yani. Görüyorsunuz değerli ablalarım. Bu iş lafla olmuyor. Bakın. Aynen şekilde. Annemin üstünde de ot var. Hiç yoktan üzerlerinden yük hafifler. Şimdi ben köyde olsam on beş günde bir veya yirmi günde bir gelirim bakarım. Gerçekten bak. Ah. İnşallah bizim çocuklarımız da aynen bu şekilde bize hizmet ederler yani.
Köyde olduğum takdirde e, hep her zaman e, takip edeceğim. E, Tekirdağ'a gelirken bile e, bakacağım. Ot çıkarsa yolup öyle geleceğim. Değerli ablalarım. Benim çocuklarım da görsün ki e, anaya babaya ne kadar değer verdiğimi bilsinler ki onlar da bize bu şekilde değer versinler. İnşallah.
Şimdi annemin üzerini temizleyeceğim. Evet. Başlamıştım az önce. Şimdi videoda göstereyim dedim temizlediğimi. Görüyorsunuz değil mi? İşte ya. Rahat etsinler. Şimdi rahat rahat uyusunlar. Üzerlerinden yükleri alınıyor. E, gözlüğümü mahsus yakama takıyorum ki bir yerde unutmayayım dedim. Ah anam ah. Ne çileler çekti be. Ne çileler çekti. Ne çileler çekti. Bunun çektiği çileleri ben çok iyi bilirim. İnanın ki bunun çektiği çileleri ben çok iyi biliyorum. Allah'ım nur içinde yatırsın. Ya.
Bizim de evlatlarımız inşallah bize böyle hizmet ederler. İnşallah. Yani çocuklar bile büyük ne yaparsa onu, onu yapar. Eğer ki ben anneme babama iyi davranırsam benim çocuklarım da bana aynısını davranır. İyi davranır. Ha ben anneme babama kötü davranırsam onlar da bana aynen şekilde davranışlarını görürüm bunlardan. Ne derler? Ne ekersen onu biçersin derler ya. Atasözümüz. Gerçekten doğru söylemişler. Ben gerçekten ben annemi de çok severdim, babamı da çok severdim. Allah'ım nur içinde yatırsınlar ikisini de. Bütün ölmüşlerimi, ölmüşlerimizi. Babamın üstündeki gazelleri de alayım. Anamın üstündekilerini aldım.
Nasıl olmuş mu ablalarım? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Beğendiniz mi? Ama şu kenarlarını da temizleyeceğim. Evet, bu kenar, şu kenarlarda da kalmış. Onları da alayım. Bakın. Ya. Görürsünüz değerli ablalarım. Evet, değerli ablalarım. Bunları da temizledim şimdi. İnanın ki. Görüyorsunuz değil mi? Gerçekten e, üzücü bir şey. Yani şimdi böyle olmak daha güzel. Pırıl pırıl. İnanın ki şimdi şimdi daha güzel rahat etti. Buna da rahat uyusunlar. Allah'ın bütün ölmüşlerimizin mekanını cennet eylesin. E, su getirmeyi unuttum. Bir daha gelişimde de suyla geleceğim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Desteklerinizi verirseniz çok memnun oluyorum. Bütün verdiğiniz destekler için Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın.